Arkadaşlar merhabalar. Ben bugün size periyodik cetveldeki periyodik özelliklerdeki değişim eğilimlerini anlatmaya çalışacağım. Gelin beraber konuşalım sizinle. Şimdi periyodik cetvelde değişen özellikler dediğimizde aslında bence bunların en önemlisi atom yarıçapındaki değişmeler arkadaşlar. Şimdi atomik yarıçap genellikle atom çekirdeğinden en dış katmandaki elektrona olan uzaklık olarak tanımlanabilir. İşte bakın burada elektronu görüyorsunuz, atomun çekirdeğini görüyorsunuz. En dış katmana kadar olan uzaklık. Ancak modern atom teorisine göre elektronlar çekirdeğin etrafında dairesel yörüngelerde bulunamazlar. İşte burada bunun örneğini bu görselde görüyorsunuz. Bu hidrojen atomunun görseli arkadaşlar. Elektronlar bulunma ihtimallerinin en yüksek olduğu alanlarda bulunuyorlar. Yani orbitallerde bulunuyorlar. En dıştaki elektronun yeri de tam olarak belirlenemediği için atom çekirdeğinden en dış katmandaki elektrona olan uzaklığında tam ve net olarak saptanabilmesi mümkün değil arkadaşlar. Bu nedenle atom yarıçapı bağlı iki atom arasındaki mesafeden yararlanılarak ölçümlenebiliyor. Dolayısıyla atomların yarıçapları yaptıkları bağlarla belirleniyor bir anlamda. Bir atom farklı bağlar yapabileceği için farklı yarıçap değerlerine sahip olabiliyor. Mesela kovalent yarıçap, Van der Waals yarıçap, iyon yarıçapı gibi. Gelin şimdi bunlara bir bakalım arkadaşlar sizinle. Şimdi kovalent yarıçap. Kovalent yarıçapın önce bir tanımını yapalım arkadaşlar. İki atom arasında kovalent bağ oluşuyorsa kovalent yarıçapı belirleyebilirsiniz. Kovalent bağ kimler arasında oluşuyordu arkadaşlar? İki ametal arasında oluşuyordu. Aynı elementin iki atomu kovalent olarak bağlandığında her bir atom elektronlar tarafından eşit olarak çekilir. Kovalent yarıçap aynı iki atoma bağlı ise, bunu özellikle belirtiyorum arkadaşlar, İki atom arasındaki çekirdekler arasındaki mesafenin yarısı kadardır. İki çekirdek arasındaki mesafe atom çapını, yarısı ise atom yarıçapını verir. İşte burada hidrojen atomunun kovalent yarıçapını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu hesaplayabilmek için hidrojen molekülünden yararlanmak zorundayım. O zaman buradan baktığımızda hidrojen molekülünde hidrojen çekirdekleri arasındaki uzaklığın 0,74 Angstrom olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yarıçapını da bunun yarısı kadar diyebilirsiniz.
Van der Waals yarıçap nedir dediğimizde, şimdi soy gazlar yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta arkadaşlar katı hale gelir. Oda koşullarında fiziksel halleri biliyorsunuz ki gazdır. Van der Waals yarıçapı apolar moleküller ve soy gazların katı hale geçerken aralarında oluşan etkileşimlerden faydalanarak hesaplanan bir yarıçaptır arkadaşlar. Van der Waals yarıçapı birbirine bağlı olmayan, bakın altını çiziyorum. Van der Waals yarıçapı birbirine bağlı olmayan iki atomun birbirine en yakın mesafedeki çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısıdır. Kovalent yarıçapta bağ olmak zorunda. Van der Waals yarıçapta birbirine değecek kadar ama değmeyecek, değecek kadar yakın noktadaki uzaklığın yarısıdır. İşte helyumu görüyorsunuz arkadaşlar burada. Burada hidrojen molekülleri arasındaki Van der Waals yarıçapını, burada ise helyumlar arasındaki Van der Waals yarıçapını görüyorsunuz. Hidrojen bir apolar molekül, bir hidrojen molekülüyle bir diğer hidrojen molekülü birbirine en yakın oldukları andaki mesafe Van der Waals çap, diğerinde ise işte soygaz olarak helyumu görüyorsunuz. Değmeyecek kadar yakın mesafeyi alıyorsunuz. Yarısı Van der Waals yarıçapınız oluyor. İyonik yarıçap. Şimdi çocuklar, bir bileşiğin fiziksel ve kimyasal özellikleri iyonların yarıçaplarıyla alakalıdır. İyon nedir? Elektron alışverişine girmiş taneciktir çocuklar. Siz elektron alıp verdiğiniz zaman iyon haline geçiyorsunuz ve sahip olduğunuz atom çapı ya da yarıçapı değişiyor arkadaşlar. İşte bir atom elektron verirse çapı azalıyor, elektron alırsa çapı büyüyor. Ne kadar çok elektron verirse çapı o kadar küçülüyor. Ne kadar çok elektron alırsa çapı o kadar büyüyor. Burada işte iki örnek görüyorsunuz arkadaşlar. Kalsiyum atomunun çapı, yarıçapı 174 pm iken kalsiyum 2 elektron verdiğinde oluşan kalsiyum artı 2'nin yarıçapı 114 oluyor. Yani bak azalmış. Oksijene bak 73 iken 126 olmuş elektron alarak.
İyonik yarıçap, iyonik bağlı bileşikteki bir iyonun yarıçapıdır. İyonik bir bağdaki her atomun yarıçapı kovalent bir bağdaki yarıçaptan farklıdır arkadaşlar. Çünkü orada elektron alışverişi vardır çocuklar. Yarıçapın değişkenliğinin nedeni iyonik bağdaki atomların farklı boyutlara sahip olması. Biri elektron vererek çapını küçülttü, diğeri elektron alarak çapını büyüttü. O yüzden de biraz önce söylediğimiz Van der Waals ya da kovalent yarıçapta olduğu gibi yarısını alamazsınız arkadaşlar. Çekirdekler arasındaki uzaklık katyon ve anyonlar arasında uygun şekilde paylaştırılarak ayrı ayrı hesaplanır. İşte bakın burada bunun kalsiyum oksit bileşiğinde örneğini görüyorsunuz. Oksijenin yarıçapı 1,40, kalsiyum artı 2 iyonun yarıçapı 2,40, çıkartıyorsunuz, 1 olarak belirliyorsunuz. Şimdi atom ya da iyon yarıçapı, bunlar bizim için önemli mevzular arkadaşlar. Çünkü periyodik sistemde değişen birçok şeyin altında aslında yatan temel unsur atom yarıçapındaki değişim eğilimidir arkadaşlar. Şimdi periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağı doğru iniyorsunuz. İndikçe katman sayınız artıyor. Katman sayınızın artması çapınızın artmasını beraberinde getiriyor arkadaşlar. Ama soldan sağa doğru katmanınız değişmiyor. Peki yukarıdan aşağıya doğru artan atom çapı soldan sağa doğru nasıl değişir? Şimdi çocuklar şunu unutmuyorsunuz. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe evet katman sayınız artıyor. Katman sayınız arttığı için atom çapı veya atom hacmi veya atom yarıçapı, ne derseniz deyin bunun adına. Büyür çocuklar. Soldan sağa doğru gittiğinizde ise katman sayınız değişmiyor ama çekirdek çekim gücünüz çok artıyor. Çekirdek çekim gücünün artması işte o son katmandaki elektronlara uygulanan çekim gücünün artmasına sebep oluyor. Elektronlar çekirdek tarafından daha fazla çekilmeye başladığı için ne oluyor? Yakınlaşma meydana geliyor. Bu sebepten dolayı yukarıdan aşağıya doğru artan atom yarıçapı soldan sağa doğru gidildikçe azalır arkadaşlar. Bunu unutmayın ama burada genellikle ifadesini kullanıyoruz. Kesinlikle ifadesini kullanmıyoruz arkadaşlar.
Çünkü geçiş elementlerinde ve iç geçiş elementlerinde atom yarıçapındaki değişim miktarı beklenilenden az oluyor çocuklar. Orada da orbitallerin 4S'ten sonra birbiri içerisine, elektron bulutlarının birbiri içerisine girmesinden kaynaklı bir durum. O yüzden kesinlikle değil, genellikle diyoruz. Aşağıya doğru artar, soldan sağa doğru azalır. İşte bakın burada da bunun görselini görüyorsunuz. Aşağıya doğru atom yarıçapı artar, soldan sağa doğru genellikle azalır. Şimdi bir çap karşılaştırması yapacaksak unutmuyorsunuz. Ne kadar elektron verirse çap o kadar azalır. Ne kadar elektron alırsa çap o kadar artar. İzoelektronik taneciklerde özellikle nötr atom, katyonu anyonu olarak düşünün. Hani bir nötr atomunuz var, bir katyonunuz, bir anyonunuz var. İzoelektronik taneciklerde elektron dizilimleri aynı biliyorsunuz izoelektronik taneciklerin. Katyonun çapı en azdır, anyonun çapı en fazladır, nötr atom ikisinin arasındadır. Ancak bir atomun elektron vermesi durumunda biliyorsunuz arkadaşlar çekirdek çekim gücü veya alması durumunda çekirdek çekim gücü asla değişmez. Ama ne değişir? Elektron başına düşen çekim kuvveti değişir. İşte elektron verdiğinizde elektron başına düşen çekim kuvveti artacak. Yani elektronlar daha çok çekirdek tarafından çekilecek. Aldığınızda ise elektron başına düşen çekim kuvvetiniz azalacak. Yani elektronlar daha az çekilmeye başlayacak arkadaşlar. O yüzden bu sıralama önemli bir sıralama. Şimdi gelelim metalik ve ametalik özelliklere. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz metaller elektron verme eğilimi yüksek olan elementler. Bir metal atomunun elektron alması mümkün değildir. Elektron verme eğilimi aşağıya doğru iniyorsunuz. Çapınız artıyor. Çapınızın artması demek ne demek çocuklar? Son katmandaki elektronun çekirdekten uzaklaşması demek. Ne diyoruz biz? Gözden uzak olan gönülden de uzak olur. Dolayısıyla o son katmandaki elektron çekirdekten uzaklaştıkça verilmeye meyilli olur. Bir metal ne kadar kolay elektron veriyorsa kimyasal anlamda o kadar iyi bir metaldir. Bu nedenden dolayı aşağıya doğru inildikçe çap arttığı için elektron verme isteği artıyor. Elektron verme isteği arttıkça metalik özellik artıyor. Ama soldan sağa doğru gidiyoruz. Çap azalıyor. Çap azaldıkça elektron vermek zorlaşıyor. Onun yerine neyi tercih ediyor? Almayı tercih ediyor. İşte çocuklar, bir metalin aktifliği elektron vermesiyle alakalıdır.
Bir ametalin aktifliği de elektron almasıyla alakalıdır. Bir metal ne kadar kolay elektron veriyorsa o kadar iyi bir metaldir kimyasal anlamda. Bir ametalde ne kadar kolay elektron alabiliyorsa o kadar iyi bir ametaldir. O yüzden yukarıdan aşağıya doğru inildikçe metalik özellik artar. Soldan sağa doğru gidildikçe ametalik özellik artar. Yalnız burada bir küçük önemli parantez açıyorum. Periyodik cetvelin en sonunda kim var çocuklar? Soy gazlar var. Peki soy gazlar elektron alma ya da verme isteğinde midir? Hayır. O zaman bu ametalik özelliği kiminle sınırlandırıyorum? 7A ile sınırlandırıyorum çocuklar. Gelelim iyonlaşma enerjisine. İyonlaşma enerjisi çocuklar, tanımı çok önemlidir. Gaz halindeki bir atomun elektron vermesi sırasındaki harcanan enerjidir. Tekrar söylüyorum. Gaz halindeki bir atomun elektron vermesi için gereken enerjiye ne denir? İyonlaşma enerjisi denir. İyonlaşma enerjisi çocuklar, bu pazardan elma almaya, ağaçtan elma toplamaya benzemez. Atomdan elektron koparmak. Ki avuç avuç elektron alamazsınız. Elektronları tek tek koparacaksınız. O yüzden de çocuklar, bir atomun kaç tane elektronu varsa o kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Önce bak, birinci iyonlaşma enerjisi nötr halde, gaz halinde bir elektron verecek. Bu E1 dediğimizin adı birinci iyonlaşma enerjisi. Verdim, bir daha mı koparmak istiyorsun? X artı 1, bir daha enerji harcıyorsun. Yine bir elektron koparıyorsun. Sen elektron kopardıkça elektron başına düşen çekim kuvvetin artıyor. Dolayısıyla her bir defa daha elektron koparmak istediğinde harcayacağın enerji de artıyor. O yüzden de iyonlaşma enerjileri E1 küçük, E2 küçük, E3, kaç tane elektronunuz varsa o kadar devam eder çocuklar. Ama unutmuyorsun, elektron verdikçe çap azalır, elektron başına düşen çekim kuvveti artar, iyonlaşma enerjisi artar. Yani çapla iyonlaşma enerjisi birbiriyle ters orantılıdır arkadaşlar. İşte bakın, burada da biraz önce söylediklerime uygun bir paragraf görüyorsunuz. Genel olarak iyonlaşma enerjisiyle atom yarıçapı ters orantılıdır. Bakın aşağıya doğru indim. Çap arttı mı? Arttı. Elektron verme isteği arttı mı? Arttı. O zaman elektron koparmak için çok uğraşmanıza gerek yok. Ama soldan sağa doğru Genellikle atom çapı arttığı için, genellikle iyon azaldığı için, özür dilerim. Genellikle atom yarıçapı azaldığı için genellikle iyonlaşma enerjisi artar. Bunun iki önemli istisnası vardır arkadaşlar. Bunlar kimdir? 2A ve 5A'dır. 2A ve 5A küresel simetri özelliği gösterdikleri için ki 2A tam kararlı, 5A yarı kararlı olduğu için buralarda bir sapma olur. Yani o genellikle ifadesinin altını özellikle çizdiğimiz yer neresidir? Burasıdır. Biz bunu derslerimizde nasıl anlatırız? 3 aşağıya 5 yukarıya diye anlatırız. Bak, bor 3A aşağıya, azot 5A yukarıya, alüminyum 3A aşağıya, 5A yukarıya. İşte bakın 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, hop indi aşağı 6A, 7A, 8A. Dikkat edin. Helyumdan sonra bir dik aşağıya iniyor. Neondan sonra dik aşağıya iniyor. Argondan sonra bir daha. Niye bu böyle oluyor arkadaşlar? Bunun böyle olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Periyot bitiyor. 8A'dan sonra bir alt periyoda geçiyorsunuz ve bir anda en kolay elektron veren gruba geliyorsunuz. Yani 1A'ya geliyorsunuz. Bu grafikler önemli grafiklerdir. Deneme sınavında da gerçek sınavda da karşınıza çıkar çocuklar. Burada da iyonlaşma enerjisinin değişimini görüyoruz arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi aşağıdan yukarıya artar, soldan sağa doğru artar. Yine tekrar tekrar söylüyorum. İyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru genellikle artar. Sıralamayı kim değiştirir? 2A ve 5A. 1A küçük, 3A küçük, 2A, 4A, 6A, 5A, 7A ve 8A. En kolay elektron verenler bir periyotta 1A'dır. En zor elektron verenler aynı periyotta 8A'dır. Çünkü bulunduğu periyodun en büyük atom çaplı elementleri 1A'dır. En küçük atom çaplı elementleri 8A'dır. İşte burada da çapla iyonlaşma enerjisi arasındaki ilişkiyi görebilirsiniz arkadaşlar. Ben size biraz önce ne dedim? Bir elementin kaç tane elektronu varsa o kadar iyonlaşma enerjisi vardır dedim. Bak, hidrojenin bir elektronu var, bir tane. Helyumun 2 elektronu var, 2 iyonlaşma enerjisi. Lityumda 3, berilyumda 4. Sadece A grupları için geçerli olan grup bulma yöntemlerinden biri de periyodik iyonlaşma enerjisinin bu tablosuna bakmak. Şimdi bakın arkadaşlar.
520 bir elektron koparmak için harcamışsın. Bir daha koparmak istemişsin. Bir anda 7300'e çıkmış harcayacağın enerji. Ne oldu da çıktı bu? Demek ki bir elektron verdi, kararlı hale geçti. O zaman işte bir elektron verip kararlı hale geçiyorsa 1A grubu elementidir. Berilyuma bakın. 899, bir elektron koparmışsınız. Bir daha koparmak istemişsiniz. 1757'lik enerji harcamışsınız. Ama bir daha koparmak istediğinizde hop 14.850'ye çıkmış. Bir anda bir pik yapıyor çocuklar. En az aralarında 3,5 katlık bir fark olması lazım bu tespiti yapabilmeniz için. İşte bak 2 verip kararlı hale geçen kim? 2A grubu. Ama buradan periyot değil arkadaşlar, grup bulursunuz. Gelelim elektron ilgisine. Elektron ilgisi nedir? Elektron ilgisi gaz halindeki bir atomun bir elektron alması sırasında oluşan enerji değişimidir arkadaşlar. İşte bakın burada X elementinin elektron alma sırasında açığa çıkan enerjiyi görüyorsunuz. EI dediğimiz burada nedir? Elektron ilgisidir arkadaşlar. Şimdi enerji değişimi dediğimde burada entalpi kavramı devreye girer. Değişim pozitif yönde de olabilir, değişim negatif yönde de olabilir çocuklar. Eğer bir olay sırasında siz dışarıya enerji veriyorsanız enerji kaybınız var. Yani negatif gibi düşünün. Alıyorsanız kazancınız var, pozitif gibi düşünün. Şimdi bu tabloya baktığınızda genellikle metallerde, mesela bak lityumda eksi 59,6, yani enerji açığa çıkmış gibi düşünün. Ama ametallere baktığınızda hep genellikle negatif olduğunu görüyorsunuz. Yani elektron ilgisi egzotermik de olabilir, endotermik de olabilir. Egzotermik demek enerji veren demek, endotermik demek enerji alan demek. Eğer egzotermikse işareti eksidir, endotermikse işareti artıdır. Burada mesela flor atomunun elektron ilgisinin egzotermik, berilyum atomunun elektron ilgisinin de endotermik olduğunu görüyoruz. Elektron ilgisi ne kadar büyükse atomun elektron alma isteği de o kadar büyüktür arkadaşlar. Ametallerin elektron ilgisi genellikle metallerin elektron ilgisinden daha büyüktür. Açığa çıkan enerji ne kadar fazlaysa elektron ilgisi de o kadar büyüktür. O yüzden ametallerde genellikle aynı periyotta grubu büyük olanın Çapı küçük olanın elektron ilgisinin daha büyük olduğunu görürüz. Periyodik sistemde soldan sağa doğru gidildikçe yine 8A'yı ayırıyorum arkadaşlar. Çünkü 8A'nın ne alma ne verme yönünde bir elektron ilgisi yok. Genellikle artıyor. 7A bu elementleri bulundukları periyodun en kolay elektron alabilen elementleri, elektron ilgileri en yüksek olan elementleri ama bunların içerisinde elektron ilgisi en büyük olan klor elementidir arkadaşlar. Bunu aklınızdan asla çıkartmayın. Peki elektronegatiflik nedir? Elektronegatiflik arkadaşlar bir atomun kimyasal bağdaki elektronlarına sahip çıkma isteğidir. Yani kendine doğru çekme yeteneğinin bir ölçüsüdür. Elektronegatiflik ve elektron ilgisi birbirine çok yakın kavramlardır arkadaşlar. Ama tanımlarına baktığınızda tanımlarının farklı olduğunu görüyoruz. Mesela hidrojen klorür bileşiğinde klor daha iyi bir ametal olduğu için elektronlarına daha çok sahip çıkar. Dolayısıyla klorun elektronegatifliği hidrojenden daha fazladır arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi ve elektron ilgisinde olduğu gibi elektronegatiflikte enerji alışverişine neden olmaz. Yalnızca bir moleküldeki atomların birbirlerine göre bağ elektronlarına sahip çıkma eğiliminin bağ büyüklüğünü ifade eden bir sayıdır arkadaşlar. Biz buna Pauling elektronegatifliği diyoruz. İşte Pauling elektronegatifliğine baktığımızda tüm periyodik cetvelde elektronegatifliği en yüksek olan elementin flor olduğunu görüyoruz. Yani flor bir kovalent bağ yaptığında elektronla herkesten, tüm ametallerden daha çok sahip çıkıyor. Bu sebepten dolayı pozitif değerlik alamayan tek ametaldir arkadaşlar flor. Flor sadece bileşiklerinde -1 değerlik alır. Sebebi de en elektronegatifliği yüksek ametal olmasıdır. Bu durumda cebimize ne koyduk? 1. Periyodik cetvelde elektron ilgisi en yüksek olan element klor, elektronegatifliği en yüksek olan element de flor. Bu bilgiyi aklınızdan asla çıkartmıyorsunuz arkadaşlar. Yine soy gazları almıyoruz çünkü onlar zaten bağ yapmıyorlar. İşte burada elementlerin sahip olduğu Pauling elektronegatiflik değerlerini görüyorsunuz. En yüksek olan 3,96 ki biz bunu yaklaşık 4 olarak alıyoruz flor.
Peki oksit ve hidroksit bileşiklerinin asitliği, bazlığı. Burada arkadaşlar yine metalik, ametalik özelliklere biraz gelmek istiyorum. Biliyorsunuz metal oksitler bazik, ametal oksitler asitik özellik gösteriyordu. Bir de amfoter özellik gösteren elementler vardı. İşte çocuklar, oksitlerde de metal oksitler, yani bazik oksitler, ametal oksitler yani asidik oksitler, nötr oksitler, amfoter oksitler var. Amfoter metaller hariç metallerin oksitleri bazik özellik gösteriyor. İşte burada sodyum oksiti görüyorsunuz. Suyla tepkimeye girdiğinde sodyum hidroksite dönüşüyor. Oluşan bileşik yani hidroksit bileşiği baz, suda ne kadar çok iyonlaşıyorsa bileşiğinde bazlığı o kadar yüksek oluyor. Bu iyonlaşmada arkadaşlar metalik özellikle alakalı. Metal ne kadar iyi bir metalse o o kadar yüksek iyonlaşmaya ve o kadar yüksek bir bazlığa sahiptir. Bu sebepten dolayı aşağıya doğru inildikçe metalik özellik artar, oksit ve hidroksitlerin de bazlığı artar. Soldan sağa doğru gidildikçe metalik özellik azaldığı için oksit ve hidroksitlerin bazlığı da azalır. Peki ametal oksitlere baktığımızda genellikle oksijence zengin bileşiklerinin asitik özellik gösterdiğini biliyoruz. Hatırlayın çocuklar, asit yağmurlarına kim sebep oluyordu? Karbondioksit, ametal oksit, SO2 ametal oksit, NO2 ametal oksit, asit oksitler sebep oluyordu. Burada özellikle 7A grubuna baktığımızda hidrojenle yaptıkları bileşiklerin de asitik olduğunu görüyoruz. Ama hidrojenle yaptığı bileşiklerde flor, hani çocuklar en iyi ametaldi ya, elektronegatifliği en yüksekti ya, hani bağ elektronuna çok sahip çıkıyordu. Çok sahip çıktığı için de onu vermek istemiyor. İyonlaşmayı çok istemiyor. O yüzden 7A'daki tek zayıf asit hidrojen florürdür. Cam asidi olarak bilinir çocuklar, unutmayın. Geri kalanlarda kuvvetli asittir ve aşağıya doğru inildikçe de asitliği artar çocuklar. Peki nötr oksitler kimler? Nötr oksitler ametallerin genellikle oksijence fakir ya da her iki atomun sayılarının birbirine eşit olduğu bileşikleri, işte karbon monoksit, azot monoksit gibi. Amfoter oksitler kimler? Amfoter metallerin yaptığı oksijenli bileşikler. Kimdi çocuklar amfoter metaller? Çinko, kurşun, krom, berilyum, kalay, alüminyum gibi. Peki amfoterik özellik neydi? Asidi gördüğü zaman baz, bazı gördüğü zaman asit gibi davranan maddeydi arkadaşlar.
Şimdi burada belli elementler görüyorsunuz. Mesela sodyum metal, magnezyum bir metal, alüminyum bir amfoter metal, silisyum bir ametal, fosfor ametal, kükürt ametal, klor ametal, argon da soygaz. Şimdi burada sodyum ve magnezyum oksitleri bazik. Dolayısıyla turnusol kağıdının renginde değişikliğe maviye çevirecek. Dolayısıyla hani baz özelliği gösteriyor. Ama alüminyum oksit bu amfoter, yani asidi gördüğü zaman baz gibi, bazı gördüğü zaman da asit gibi davranacak. Silisyum bir ametal, oksijenle tepkimeye girdiğinde silisyum dioksiti yani bir asit oksiti oluşturacak. Fosfor aynı şekilde, kükürt, klor aynı şekilde. Argon zaten bir soygaz. Dolayısıyla onun böyle bir olayı gerçekleştirme ihtimali de yok arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. İyi ve güzel günlerde görüşmek üzere.